Sizlerle birlikte süper bir videoyla karşınızdayım. Byron gelmiş, evet gelmiş. Vay be, 350 taşa Byron alacağım ha. Gidi ona her gün her gün ücretsiz kutu geliyor lan bana da. Şöyle Lili'yi alayım. Nerede beleş oraya yerleş yani ya. Heh, Surge çıktı bu arada biz arkadaşlar. Büyük kutumuzdan çıktı. Çok rahat çıktı. 10 kişiyiz şu an klanımızda arkadaşlar. Gelmek isteyen varsa gelebilir. Hakan. Ya öf ya, onunla savaşacaktım ne güzel, neyse. Kim var şu an? Azmortis BS var. Hemen görevlerimize bir bakalım. Tekrar oyunu 10 kez. Tik G ile. Çift hesaplaşma modunda. Hatta ben direkt kendi başıma Gale'ı alıp, yani hepiniz pro yani ya. Yani oynamayı bilmeyenleri bir köşeye atıyoruz dermişim. Şu an arkadaşlar klanımıza gelip bana arkadaşlık isteği atarsınız ve birlikte savaşa geliriz. Savaşabiliriz. Yani. Savaşırsak daha güzel olur. Yani VS de atabiliriz. Lan bende etiketli bir şey vardı değil mi? Anam orada şey var. Üf, beyaz Crow. Oha. Abi sen de mi aldın ya? Hadi gel lan. Abo naneyi yemedim mi ben şimdi? Ben şimdi <laughs> naneyi yemedim mi? Aa öldün çık. Byron öldün. Lan 98. Hadi. Anam ölme sakın. Seni alayım canım benim. Beleş beleştir yani. Lan bir bu duvar o da gitti. Biz şimdi nerede saklanacağız? Hop. Hadi lan. Megatron. Anam. Aa öldüm. En iyisi canımın dolmasını beklemek. Bakın burunlar da değişmiş. Artık daha farklı olmuş. Hehe. Sen bana ulti mi atacaksın lan? Atamazsın, bunu bil. Abo. Abo. Sakin ol sakin. Lan değişti ölecek lan. Maxim 21. O birinci seviye las.
Hop! Hop! Öldün çık. Öldün çık. Hop budur. Budur. İşte budur lan. Budur lan. Budur lan. Nasıl oynanılır göreceksiniz lan. Hepinize göstereceğim lan. Oğlum deli ettiniz lan beni. Lan beni deli. Oo, o Lu. Lucu dayı. Sen onu al. Lu çok iyi bir karakter bana göre. Byron alanlar. Helal olsun size. Tomar753.com. Hadi bay bay. Allah Allah, nereye gitti acaba? Of. Öldürdü. Öldürdük, hadi bakalım. Buradayız. Ben gideyim bir saldırayım. Hadi bakalım. Ben bu ikisini sıkıştırdım. Hadi bak. Hop öleceğim. Kaç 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 kaç. Ölmem ben ya. Ölmem ölmem. Beyzbolcu dayı geliyor. Sen hazırlıklı ol. Hop hadi bay bay. Uy. 573 can. Burada birazcık saklanayım. Hadi bakalım. Gelin lan. Ben tek siz ikiniz lan. Oha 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 yavaş. Bir daha derim. Geçin lan. Selamun aleyküm lan. Hadi lan. Hadi pazara lan. Pazara lan. Pazara oğlum. Ha, bu çok sıkıntı. Ölmesem iyi, ölmesem iyi. 14 yükte sorun ya. Keşke yapabilseydim ya. Neyse 2 7 artı aldık. Bir düşman yok etmişiz. Lu. Lu'yla güzel kill olduk ama. Hemen gidelim. Hemen buradan B'yi alayım ben. Oha lan, B'yi Piper aldı ben de. Piper hoş geldin. Aldım Piper'ı, ben de Piper'ı aldım. Mr. P orada var. Bu bende. Aa, bu çekilin. <laughs> Nerede beleş oraya yerleş. Beleş buldum mal. <laughs> Benim sözümdür bu. Hop hop hop.
Burada vardı aynen, tamam, burada olduğunu hatırlıyorum. Oraya birisini itebilirim. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Hadi ölemedik. Oo. Au. Lan lan. Bu şanssızlıklar niye hep benim başıma geliyor? Bana söyler misiniz lan? Bu şanssızlıklar niye benim başıma geliyor lan? Niye benim başıma? Hep niye benim başıma geliyor böyle şanssız? Hop öldün, çık, ölmemiş. Hadi. Hadi be, ultimin dolmasına Allah'tan. Allah'tan yani. <laughs> Ben bunda çok iyi hareket ediyorum. Hop öldün çık, öldün öldün. Artık gittin. 3, 2, 1 geldim. Hadi selamun aleyküm. Hadi lan. Hadi lan. Ben şuradan şu yükü alamayacağım ama. Ah öldüm. Neyse. Sorun yok. Bir artı aldık. İkinci kere aldık. Güzel oynuyoruz ya. Ay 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 ay. 9 kişi öldürmek bayağı zor. Mortis. Tamam, alan vuran karakter çok az. Mortis gördüm. Mr. P az alan vuruyor. Çok az vuruyor hem de. Ben şunu uzaklaştırayım. O bir sendi sendi sendi. Neyse. En azından takım arkadaşıma güçlendirdim biraz. 2 yük falan aldım. Sen pusarsın, ben saldıracağım. Sen pus. Keşke bir tane arkadaşım da olsa ya. Onunla birlikte oynasaydık. Bir de Discord olaydı. Oh mis. <laughs> Lan bana niye odaklıyorsun lan? Hadi buradan hadi. Çıkmadı birkaç kişi. Buraya gideyim bakayım, yok. Buradan da çıkmadı. Çıkmış. Öldürürsün onu ya. Abi kaç kaç ya. Neyse. Sorun yok. <laughs> Dondurmayı kendine vurdu. Ben yine tekrar oynayacağım. Tekrar oynama görevim var çünkü. 10 kez tekrar oyna. Kolay aslında. En kolay görev bu. Hayatımda gördüğüm. Öldün çık. Öldün. Ölmemiş. Abi öldürüyordum az kalsın bir tanesini.
Ünanê gelme ew bik.
Lan öldüremiyor musun? Neyse, sorun yok. Allah'ım, ben niye bununla tekrar oynadım ya? Keşke başka zaman oynasam. Surge'la nasıl oynadığımı görmeniz lazım. S oynuyorum yani. Görmeniz lazım. Şimdilik videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bay bay.